Muaz radıyallahu teala anhu, Peygamber aleyhisselam ona çok severdi. Bir gün dedi ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, bana vasiyette bulun. Peygamber aleyhissalatu vesselam cevap verdi ona. Sen daima Allah'ın takvasında bulun. Ve Allahu Zülcelal'e zikir et. Bütün ağaçların yanında, bütün taşların yanında, bütün toprağın yanında, nerede olursan Allah'a zikir et dedi ona. Bir hata nefsine uyduğun zaman, yaptığı zaman hemen tövbe et o hatadan sonra. Bir rivayete diyor, Allah'a ibadet et, sanki Allah'ı görüyorsun gibi. Ve nefsini ölülerden hesapla ya Muaz. Bu şekilde Muaz dedi, bana vasiyette bulun ya Resulallah. Dedi, kendi nefsini ölülerden hesapla. Hesaplarsak ne yapacağız biliyorsunuz? Ama dedim ya, kafirler de o zaman pişman oluyorlar. Ya leyteni kuntu turaben. Onlar görüyorlar ki hayvanlar, onlar da kendi aralarında Allah hesap görüyor onlara. Bir hayvan bir hayvana vurursa onun hakkını ondan alıyor. Ondan sonra toprak oluyorlar. O zaman kafirler diyorlar, ya Rabbi keşke biz de toprak olsaydın. Ya leyteni kuntu turaben. Keşke ben de toprak olsaydım, ayet-i kerime de geçiyor böyle. Kafirler de dahi yok olmasını istiyorlar kıyamet gününde. İşte Peygamber aleyhisselam Muaz'e diyor ki, kendini ölülerden hesapla. O zaman neler amel yapacağız?